Ve devam ediyoruz. Şanlıurfa'da inşası süren şehir hastanesinin yüzde elli dördü tamamlandı. üç yüz bin metrekarelik alana inşa edilen hastanenin bu yılın sonuna doğru faaliyete girmesi bekleniyor. Depreme dayanıklı şekilde inşa edilen sağlık kompleksinin inşasındaki son durumu muhabirimiz Ahmet Hamdi Çiçek aktaracak.
Şanlıurfa Şehir Hastanesi'nde inşaat çalışmaları hummalı şekilde devam ediyor. Şehir Hastanesi bin yedi yüz yatak kapasitesine sahip. Biz de kameraman arkadaşımla birlikte Şehir Hastanesi'nin şantiye alanından yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Şehir Hastanesi Şanlıurfa'nın Merkez Haliliye ilçesinde yükseliyor ve üç yüz bin metrekarelik bir inşaat alanına sahip. iki bin yirmi bir yılında çalışmalar başlamıştı ve bu çalışmalar geçen üç yıllık sürede hızlı bir şekilde ilerledi ve şu anda çalışmaların yüzde elli dörtlük bir seviyeyi geride bıraktığını ifade edebiliriz. Şehir Hastanesi'nde dört yüz otuz üç poliklinik, elli üç ameliyathane ve beş yüz kırk yedi yoğun bakım yatağı planlanmakta ve ayrıca şehir hastanesi beş bloktan inşa ediliyor ve bu bloklarda genel hastane, kadın doğum ve çocuk hastanesi, kalp damar ve cerrahisi hastanesi, onkoloji hastanesi ve merkez hastane olarak bu çalışmalar yürütülüyor. İnce işçilik çalışmaları bir yandan devam ederken bir yandan da işçiler kaba inşaatın kalan kısımlarını tamamlamaya çalışıyor. Buradaki inşaat çalışmalarında en yüksek teknoloji kullanılıyor ve işçiler alınan güvenlik önlemleri eşliğinde çalışmalarını yürütüyor. bin yedi yüz yataklı şehir hastanesi modüler bir yapı ile inşa ediliyor. Kaldı ki bin yedi yüz yatağın ihtiyaç halinde iki bin altı yüz elli üçe kadar çıkabileceği planlanmakta. yüzde elli dörtlük bir yapının çalışmaları geride kaldı ve şehir hastanesinin en önemli özelliklerinden biri de depreme karşı bin yüz bir adet sismik izolatörle donatıldı. Biz şimdi Şanlıurfa'dan sözü merkeze bırakalım.